Merhaba arkadaşlar. Herkesin benden ısrarla istediği bulmaca model dantel peçetesinin bugün sizlere biraz daha detaylı anlatımını yapmak istiyorum. Güllü kafeslerden oluşuyor arkadaşlar modelimiz. Salon takımı için genellikle örülen bir model. Çok da şık duruyor. Kullanmış olduğum ipimin markası Yabalı altmış numara dantel ipi, süt beyaz arkadaşlar, kar beyaz olarak satılan renkte ipimle ben bu modelimi örüyorum. altmış numara olursa böyle incecik tül gibi olur. Eğer elli numarayla örerseniz biraz daha kaba ve modeliniz biraz daha büyük düşer ölçü olarak. Şimdi sizlere en başta e, kafes sayısını vererek tarifime başlayayım. Şöyle altmış yedi adet kafesle başlıyoruz arkadaşlar. Zincirimizi çektikten sonra tabanına altmış yedi tane kafesimizi yapıyoruz ve üç sıra bu şekilde gidip geliyoruz. Şöyle iyice anlamanızı istiyorum çünkü bu model biraz kafa karıştırıcı. Yorumlarda da çok fazla anlamadığını, tekrar videosunu çekmemi isteyen arkadaşlar oldu. Dilim döndüğünce sizlere anlaşılır şekilde tarifini vermek istiyorum bu modelin. altmış yedi tane kafesle tabanına başladıktan sonra zincir üstüne bir, iki, üç, yani şuradan daha net anlaşılıyor. Bakın tekrar göstereyim. bir, iki, üç sıra e, kare kafeslerimizi gidiyoruz, geliyoruz arkadaşlar. üç defa gidiş geliş yaptıktan sonra şu zemini üç sırayı oluşturduktan sonra artık burada gülümüzü oluşturmaya başlayacağız. Bakın şuradan bir, iki, üç, dördüncü sıra artık bizim gül olan kısmı ördüğümüz sıra olacak. Burada sayılar önemli. Eğer sayıları bilmiyorsanız ekran resmi almanızı ve modelin çıktısını almanızı tavsiye ederim. Eğer elinizde böyle bir imkan yoksa kırtasiyelerde de sizlere bu konuda yardımcı olurlar. Fotokopisini ya da bilgisayardan çıktısını aldığınız zaman bu gül için oluşan sayıları oradan tek tek sayarak örmeniz gerekiyor. Çünkü bakın burada deliklerin üstü doldurularak güller meydana geliyor. Danteli bilenler çok kolay bir şekilde anlarlar ama bilmeyenler için bu sayılar çok önemli. Gülün buralardaki boş ve dolu kısımlarının kesinlikle sayılarak örülmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada gülümüzün modelini yavaş yavaş koymaya başlıyoruz. Bakın burada üçer üçer aralıklar var. üç sıra boş, üç sıra dolu, üç sıra boş, üç sıra dolu şeklinde modelimiz örülüyor. Modelimizin bulmaca olmasının sebebi buralardaki boşluklar ve sayıların sürekli birbirini takip ediyor olması. Şöyle sizlere ben hemen elimde örmüş olduğum dantelden de örerek göstermek istiyorum.
Burada şurayı yaparken bir püf noktası var arkadaşlar. Eğer danteli hiç bilmiyorsanız özellikle şu kısımda kafanız karışır. Şimdi şurayı biraz geri çekeyim. Zemin daha koyu renk olduğu zaman dantel daha net görünür. O yüzden şöyle ben şimdi gülümü oluşturmaya başladım. Şimdi buradan şuraya kadar zaten burada sınırımız belli. Buraya kadar ördüm. Bu basamağımızın birinci kısmı bir, iki, üç defa örmem gerekiyor her bir kısmı. Şimdi geri döneceğim. Bakın burada normalde ilerlemem gerekiyor. Normal dantelde şuradan şöyle ileri doğru gitmem gerekiyor ama hayır, burada tam tersi geri dönüyoruz ve diğer kısma, yani gülümüzün basamağının ikinci kısmını yapıyoruz. Geri dönüşlerimi yedi zincirle yapıyorum ben. Modelimin kenarıyla ilgili de e, anlamadığını, kenarla ilgili de bilgi verir misiniz diyen bir arkadaş var yorumlarda. Kenarla ilgili de bu peçeteyi bitirdikten sonra ayrıca bir video çekeceğim. Oradan kenarını nasıl ördüğümü de göstereceğim sizlere. Araları üçer zincir arkadaşlar. Her bir kafes arası üç zincir olacak. Trabzanımı da üçlü trabzan yapıyorum. Yani tığımın başını doladıktan sonra üç seferde alıyorum ipimi. Şimdi ben neredeyim? Bakın buradan takip edeceğim. Buradan gülüme hangi sayıyı uygulayacağımı hemen bakayım. Şimdi neredeyim ben? Şöyle göstereyim size. Şuradan takip edin. Aynı model burada. Buradan kaçıncı sırada olduğumu takip edeceğim. bir, iki, üç, dört ve buradayım arkadaşlar. Şu an şu sırayı örüyorum ben. Bakın şöyle şurayı yapmışım. Bakın burası bu şekilde. Şimdi bunun üstündeki yerdeyim. Yani şu kısımlar dolu olacak. Buradan buraya kadar kafeslerimi dolu olarak öreceğim. Yani model takibi zaten bu şekilde yapılır. Hangi modeli ya da ne örüyor olursanız olun, illaki baktığınız bir model vardır. Oradaki sayıları birebir taklit ederek modelimizi oluşturuyoruz her zaman. Buradan sonrasını biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Burayı ilerleyeceğim. Tekrar arkaya dönüp şu şekilde şu uca geldiğimde yeniden videoma devam edelim. Evet arkadaşlar, sizlere dediğim gibi başa geldim. Bakın üç sırayı birden örmüş oldum. Bu modelin zaten kafa karıştıran kısmı da burası oluyor. Genellikle yapmak isteyenler burada kafaları karışıyor. Bakın üçer sıra üçer sıra hep örüyoruz. Model hep bu şekilde ilerleyecek. Normalde danteli hani tek tek böyle birer sıra gider geliriz ama bu modelde üç sırayı birden yukarı çıkıyoruz.
Bakın bir, iki, üç sırayı ilerledim. Şimdi buraya geldim. Ne yapacağım burada? Hemen modelimizin püf noktaları olan yerlerden biri, hatta en önemli yeri bana göre, insanın en çok kafasını karıştıran kısım burası. Şimdi burada şuraya kadar büyük bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Şu büyük e, kafesi yapabilmek için burası, bakın modelin bulmaca kısmı burası. Şu kısım, yani aradaki bu kafesli yer. Şimdi hemen burayı sizlere videomu hiç kesmeden göstereceğim. Şimdi burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane zincir çektim. Bakın burada büyük bir zincirimi oluşturdum. on yedi zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım ve şuraya tam köşeye batıyorum. Şöyle üçlü trabzan yaparak buradan, evet bakın şöyle oluşturdum. Göstereyim. on yedi zincir çektim ve bir trabzan yaparak karşıya atladım. Yani şöyle göstereyim size. Burada bir boşluk var ya, şu anda ben onu yapıyorum arkadaşlar. Şu boşluğu yapıyorum. Bu şu zincirli yerinde üstünü dolduracağım. Yani şu kısmı ve bu kısmı aslında aynı anda yapmış oluyorum. Yani burada kafesli yerle boş yeri şimdi bir arada oluşturacağım. Hemen göstereyim. üç tane zincir çekiyorum. Şu birinci kafesim olacak. Burayı üç tane kafes yapacağım. Hemen şöyle ikinci kafesimi de yapıyorum. iki ve üçüncüyü de yapıyorum. Şuraya banıyorum. Evet, bakın burayı yaptım şimdi. üç tane yaptım. Tekrar arkaya dönüyorum. Tıpkı gülü örerken yaptığım gibi burada da arkaya döndüm. yedi zincirle dört, beş, altı, yedi devam edeceğim. Kafesleri yapmaya devam ediyorum.
Burayı iyi anlarsanız modeli çözersiniz. Yani en çok dikkat edilmesi gereken bu kısmı. iki. Bakın arkadaşlar, en can alıcı yerdeyiz şu anda. Arkaya döndüm. Burada bir iki tane yaptım. Burada zincir çekmeyeceğim. Eğer zincir çekersem buradan bu sefer geri gelemem. O yüzden burada tığımın başını doluyorum. Bakın burada on yedi tane zincir çekmiştim. Zincirin şöyle göz kararı bir, iki, üç, dördüncü deliğine tığımı batıyorum. Oradan ipimi aldım ve burada yana doğru üçlü trabzan yapacağız aslında. Yani trabzan yaparak geçiyorum bu tarafa. Bakın bir, iki ve üç. Böylece bir kafes oluşturmuş oldum burada. Hiç zincir çekmedim. Sadece yani enlemesine doğru bir trabzan oluşturdum. Şimdi burada yeniden üç zincir çekerek yukarı çıktım. Burayı çok iyi öğrenin arkadaşlar. Burayı öğrendiğiniz takdirde bu modeli çözmüş olursunuz. Yine yukarıya doğru üç zincir saydım. Şöyle şöyle yeniden göstereyim size. bir, iki, üç zincir şöyle sayarak dördüncünün içine girerek şöyle aldım tığımı. Şöyle göstereyim bakın. Burayı elinizle de ayarlayın. Şöyle alttaki boşlukla üstteki boşluk eşit orantıda olsun. Yani burası çok dar ya da çok bol olmasın, kasmasın da, çok böyle bol da kalmasın. Sayıyı ayarlayabilirsiniz. Bakın şu delikler birbiriyle aynı orantıda oluşmalı. Şimdi yana doğru trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç seferde tığımı aldım. Bakın şöyle göreceksiniz siz de. Bakın arkadaşlar, kafesim neredeyse bitti. Şimdi yeniden burada dönmem gerekiyor. Bakın buradaki boşluğu oluşturdum. Buradaki kafesi de neredeyse oluşturdum. Şimdi hemen iki tane kare kaldı orayı tamamlaman için, tamamlayabilmem için. Ee, şöyle birincisini bir hemen alayım. Kameraya çarpmak istemediğim için çok geriden örüyorum. O yüzden de biraz zor oluyor. Artık kusurlarım olursa videomda lütfen mazur görün. üç zincir çektim ve son olarak köşeye geldim. Şuradan dördüncü deliğe batarak bakın şimdi göstereceğim. Kafesimi tamamlıyorum.
Evet. Şimdi hazır. Hemen gösteriyorum. Yani burada yapmış olduğumuz şey, şu gül ördüğümüz kısımdan ayrıldık bir kere. Buraya kadar geldik. Şu üç sırayı gülü örmek için kullandık. Şu köşeye geldikten sonra ne yaptık arkadaşlar? on yedi tane zincir çektim. Şöyle ipimi de çekeyim daha net olsun. on yedi tane zincir çekerek şuraya geldim. Bakın şu alttaki köşeden bir e, trabzan, yani bir direk yaparak zincirimi tamamladım. Daha sonra bu tarafa doğru kafesler yapmaya başladım. Gidiş, geliş ve tekrar gidiş yapıyoruz ve şu kısımlar, bakın buralar zincir değil, bunlar trabzan arkadaşlar, ama dikine değil enine doğru yaptığımız için zincir gibi görünüyor. O yüzden bu modeli yapanlar genellikle burada kafaları çok karışıyor. Burada zincir çekileceğini zannediyorlar. Çektikleri zaman nasıl çıkacaklarını bilemiyorlar. Çok kafa karıştırıcı bir yeri var. Onu öğrenirseniz modeli çok rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi ben burada tekrar yine bir on yedi zincir çekerek bu tarafa atlayacağım ve yine şuradaki kısmı boş, buradaki kısmı da dolu olacak şekilde tıpkı biraz önce yaptığımın aynısını tekrar edeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yediyi yaptım. Şöyle hemen köşeye batıyorum. Buradan bir direk yapıyorum. Tam köşe olmadı arkadaşlar. Onu azıcık geri alacağım. Hemen şöyle şöyle bir, iki ve üç. Şöyle üçüncüyü yaptım. Burada ne yapıyordum? Bakın on yedi tane zincirimi çektim. Buraya bir direk yaparak geldim. Şimdi şu kısmı, şu ortadaki zincirin üstünü üç tane kafes yaparak dolduracağım. Hemen üç tane kafesimi buraya yapayım. Yine anlamadığınız bir kısım olursa modelle ilgili, orayla ilgili ayrıca video çekerek sizlere yardımcı olmayı isterim. Bana yorumlarda yazın. üç zincir çektim. İkinci kafesimi şuraya oluşturuyorum. Şöyle ikinci kafesimi yaptım. Sayılar bir süre sonra hafızanıza yerleşiyor. Örerken hiç zorluk çekmiyorsunuz. İlk bir iki peçetede belki zorlanırsınız ama sonrasında kesinlikle çok kolay devam edersiniz bu modeli.
yedi zincir çekerek arkaya dönerek kafes yapmaya devam ediyorum. Şöyle tel kaçırmayın, bazen tel kaçıyor. Bir de ben çok uzaktan örüyorum kameradan dolayı, o yüzden zorlanıyorum bazen. Dediğim gibi kusurlarımı mazur görün. Şöyle ikinci kafesimi de yaptım. iki, üç. Evet arkadaşlar, bakın geldik yine. Burada iki tane kafesi oluşturduktan sonra üçüncü kafese zincir çekmeyeceğiz. Tığımızın başını doluyoruz. Burada on yedi tane zincir oluşturmuştuk. O zincirin dördüncü deliğinin içinden tığımızla ipi alıyoruz ve bir, hemen şöyle tekrarlayacağım. Bir saniye. Şöyle bir, iki ve üç seferde geri geldim. Geldiğim noktadan yine üç zincirle yukarı çıkıp yeniden aynı şekilde şöyle bakın, burayı aldığınız zaman şöyle bir modeli açın, bakın buradan eksik mi alıyorsunuz yoksa çok mu fazla alıyorsunuz? Yani şu ortadaki zincir alttakilerle eşit mi değil mi ona bakın. Ona göre zincir sayınızı, şu aradaki zincir sayınızı değiştirebilirsiniz. üç tane çektim ve arkaya dönerek ilerlemeye devam ediyorum. Karşıdaki güle doğru gidiyorum. Güle geldikten sonra yine gülün kendi modelini üç tekrar yapacağız arkadaşlar. Yani üç seferde gidiş geliş yapacağız. Bakın arkadaşlar, burayı bu şekilde öreceğiz.
Modeli.
Yine aynı şekilde şimdi burada bir on yedi zincir çekilecek. Şu ipi bir çekeyim bir saniye. Evet. Burada on yedi zincir çekeceğim. Yine aynı şekilde şuradaki zincirin üstünü şöyle kafes yapacağım. Yine bir on yedi zincir çekeceğim. Burası boş kalacak. Bu sefer kafese değil artık gülün modeline geçmiş olacağız. Bakın gülün üstüne geleceğiz. Çünkü şurası, şu kısım boş olacak ve artık gül için gidip geleceğiz. Gülün sayılarını şuradan takip edeceğim. Bakın buradan sayı neyse, yapmam gereken neyse tekrarlayacağım ve geri geleceğim. Bu şekilde gülü şuraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Bakın şu köşeye, şu noktaya kadar gülün zaten şöyle kare olan yeri gayet net bir şekilde görünüyor. Tamamladıktan sonra burada yaptığımız işlemin aynısını gülün üst kısmında tekrar edeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen ben size orta kısma geldiğim bir modelim var. Oradan da göstereyim. Bakın gülü tamamladım. Şurada gülümü tamamladım.
Daha sonra üstüne geçtikten sonra artık burada kafes için uyguladığım işlemin aynısını burada devam ettim. Ortaya geldiğimde ise yeni bir gül oluşturdum. Yani şurada bakın, burada artık kafes boşluk yapmadım. Sadece düz kafesler yaparak yeni bir gül zemini oluşturdum. Gülün zeminini oluşturduktan sonra yine sayılarına takip ederek bu ortadaki gülü meydana getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz zaman umarım anlarsınız. Gerçekten çok zor bir model değil. Sadece şuralardaki sayı kısımlarını kaçırmadığınız takdirde zaten belli oluyor. Modelin en bariz görünen kısmı, bakın şurada daha net göstereyim sizlere. Ee, nasıl söyleyeyim? Şöyle hani mesela boşluk ve doluluk, hani bir boş bir dolu, bir boş bir dolu şeklinde gayet örüntü bir şekilde ilerleyen bir model. Bu örüntüyü kaçırmamaya dikkat edin. Zaten şöyle elinize tutup da baktığınızda hani boş ve dolu kısımlar olmadığında, bir hata olduğunda fark edebilirsiniz. Hani bir boş bir dolu olacak, işte bir boş bir dolu olacak. Daha sonra işte kafes e, güle geçiyor. Burada gülü tamamlayacağız. Bu şekilde modelimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Ben size tekrar söylüyorum. E, diğer videolarımdan da bakabilirsiniz. Orada da modeli net bir şekilde çekerek sizler için vermiştim. Burada da şöyle hatta daha da netleştireyim. Şöyle şöyle daha net alabileceğiniz şekilde biraz ekranda modeli tutuyor kısmı.
Bu
Şu şekilde ekran resmi alın. Buradan modelinizi sayarak takip edebilirsiniz. Daha yakın isterseniz de şöyle kameramı daha yakına götüreceğim arkadaşlar sizler için. Şöyle daha yakından da sayıları şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle sadece gülleri bu şekilde şöyle yakınlaştırdım. Ekran resmi almak isteyenler için de şöyle en önemli kısmı sizlere yakın göstereyim. Sayılarını bu şekilde S S alarak çıktısını alabilirsiniz.
sizlere
Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Sadece şu kenar kısmı kaldı. Şu an için anlatmadım. Bunu da isteyen bir takipçim vardı. Onun için de özellikle bu kenar için bir ayrıca video çekeceğim. Şu elimde örmüş olduğum peçetelerim bittiğinde bunların kenarına başladığımda inşallah kenarla ilgili de bir videom olacak, sizlere yayınlayacağım. Eğer bu anlattıklarımla ilgili kafanızı karıştıran, anlamadığınız bir yer olduysa lütfen yorumlarda yazmaya devam edin. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya, tarif etmeye çalışırım arkadaşlar. Videomu bu şekilde bitirmek istiyorum. Detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar.
Evet
Bugünkü videomu bu şekilde bitiriyorum. Dediğim gibi yorumlardan bana anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Gerekirse sizler için yeniden bir video çeker, modeli yeniden tarif ederim.
Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.